Gecekondular zaten bir gece değil ki, adı gecekondudur, şey değil. Ev yapacak. Durumun müsait değil, işçi bulamıyor, efendim ne yapıyor? Köylü bir tarafta diyor ki hemşerim gel. Gidelim şeye, bu adama yardımcı olalım. Herkes bir koldan. Herkes gücü yettiği şeyi yapıyor. Yani duvar örebilen duvarını örür, ağaç veren ağacını atır ve de çamur yapabilen o zaman şey yok ki. Ne der ona? Beton yok. Çamurla yapar, onu iş yapardı. Bir de bir şeye ben şahit oldum. Ben çocuktum. Ama elleme çocuktum. Yani öyle yerinde duracağım. Benden büyük abilerim vardı. Hep beni gönderdiler sağa sola. Oğlum git şunu al, git bunu al.
Hiperaktif.
Yani birazcık şeydim yani.
Hareketli.
Giderdim adam yok, babam gönder bunu vereceksen. Bana yok kelimesi yoktu. Ya camını kırardım ve de söylerdim. Başka yani yapacak bir şey mi? Ya da söylerdim. Sen niye bana vermedin? Yok vereceksen. Şimdi bu şekilde biz böyle oturmuşuz bir yerde. Adamlar çok. Biz de çocuğuz tabii. En fazla on yaşında ilkokula gidiyoruz. O adamlar toplanmış. Bir adamın da hiç oğlu yok. İki karısı var. O bir karısını almasının nedeni bu kadın çocuğu olmadı, ondan olsun diye. Başka amaç yok. Yani o buradan değil. Bir bahane uydurup alır. Bu da arabayla gelir, arabayla gelir. Şey taşır, buğday taşır. Arkada dolup yağmur yağacak bellidir. Geldim baktım, dedem beni çağırdı. Kemal, Kemal gel, Kemal gel. Gittim, beni boyunduruğun üstüne bindirdi. İki öküz kendi öne düştü. Arabaya binmezdi. Öne düştü. At, şey işte. Gitti bu adam, hiç adamın haberi yok ha. Hiç haber yok. Biz gitti adamın yanına. Dedi adı Mevlüt, dedi Mevlüt sen, sen dur. Ben öreceğim, sen ver şeyi. Buğdayı ver, ben örüm. Örün hanımı öne düşürdüm. Ben de tekrar arabaya bindirdim. Arabayı sürüp getirdik. Dolu arabayı. Bizim görevimiz oydu. Getirdik. Şey yığdık harmana. Biz tekrar giderdik. Bu o arabayı şey yapardı. O bir araba hazır. O bir arabayı öküzlere get, yine onu getirdik. Bu araba orada hazırdır. Ve öyle öyle taşıdık. Taşıdık daha sonra gitti bab, dedemgil. Onu o zaman laylon maylon yoktur. Cecim dediğimiz örme cecim tayağın üzerine koydular. Üzerine tütü koydular. Rüzgar falan kaldırmasın diye. Ama yağmur yağacak, yağdı yağacak öyle ha. Yani bu olayı desem iki saat bilemedim, üç saat içinde olay, olaylar diyorum. Bu adam gitti. Daha sonra ben tabi arabayı da çektim, adamların içinde oturmaya başladım. Adamlar öyle farklı küfür de ediyor ki. Ha görsen, affedersin iki arvat almasını bilir, onu taşımasını bilmir mi? Ha böyle adamlar şey yaptı. Ben de saf geldim babama hepsini dedim, dedim dedi. Baba dedi. Baba dedim böyle. Dedi asıl ahmaklar onlardır. Bir komşu eğer bir yarım kalmışsa koşman lazım. Ya komşu boşuna mı? O zaman herkes bir yerde durmaz. Yardım etmek lazım. Her şey para pul değil demek.
Ve geldi o, o şeyi şey demek nedir? O rüzgardan, borandan onu bertaraf etti. O adam hala öldü gitti, çocuğunu da bana diyor. Oğlum o adamlardan korkmayın. O adamlar size zarar vermez. Çocuk hala beni arıyor dedi Kemal abi. Babamın söylediler hala şu kulağım, anamın söylediği kulağımdadır. Bunlardan korkmayın. Nasılsan bir ihtiyacın var mı ben sana göndereyim. Yok ihtiyacım yok. Gel misafirim ol diyorum. Yani diyeceğim o. Bu şeyi söktüler, bitirdiler. Sonradan görmüyor. Çünkü hayatta bir adama selam vermemiş ki. Her şey parayla yürüyor. Selam vermemiş kardeşim. Bu iş, bu iş, ara benim işim bitti sen ver. Sulama yapıyoruz. Benim ömrümün yüzde yirmi beş sene ben yirmi dokuz sene İstanbul'da kaldım. Liseyi bitirdim, İstanbul'a gittim. Bak durumumuz da iyiydi, durumumuz da iyidir. Ben çoban olmadım, ona buna re-, reçber olmadım, koyun otarmadım. Yani nöker dediler, nöker olmadım kimseye. Hep gittik. Zaman geldi, durum değildi o zaman. Hep ikinci adam rolünde olduğum için dedim ya ben köyüme dedim. Çünkü köy hayatı hiç yaşamamışım. Hiç yaşamadım ama hep hayalimde vardı. E geldim köye, şeyler gitmiş, şeyler kalmış. Nerede? Elenmişler. Hep seni burada barındırmıyorlar. Yani sen nedir? Ne yapacağız?
Eski düzen yok hiç.
Hı?
Eski düzen yok.
Yok düzen yok. Yardımsever yok. Yani kapıyı çalar. Bir insan unu bittiği zaman kapıyı çalar. Adama demez bu adam unu var mı yok. Hani gidip sorun var mı sorun. Değil. İşi bitti. İşi düştüğü zaman senin kapını çalar. Alo. Ya benim bir tane işim var. Ama demez hele bakın bu adamın ne işi var bir sorayım buna. Demezler. Tümün için diyorum abi. Genelde diyorum yani bizim çocuk genelde diyorum, bu hale kalmışız. Bu halde biz bu hale kalmışız. Ama yine de üç beş adamın bu dini duyguları şey e, kendi köküne bağlı insanların sayesinde biz yaşıyoruz. Bu şeyi uyduruyoruz. Hani gelenek göreneğimizi saldırıyoruz. Efendim dün dedim ki ben aşurede yemek veriyorum. Ben geldim buraya iki bin dokuzda. iki bin onda başladım ben aşure günü yemek vermeye. Kendi cebimden aldım, to-, arkadaş topladım, köylüden topladım. Gelen buradan deste diyoruz da deste. Deste tutan insanlar aç gelmesin diye. Hatta bir şeye şahit oldum. Adam geldi, para istemediğim halde. Dedi ya Kemal bizden para almamışsın, niye madem demedin? E dedim Hacı abi ben ne yapayım yani herkes istedi. Kimi verdi, kimi vermedi. Ben dedi ya yengen diyor ki Allah razı olsun, e hele gidin neler var, ne yiyirler ya. Adam döner verir çünkü görmemiş ki dağda döner. Biz döneri şehirde yemesini biliyoruz. Dağda döner. Ben aşçı hem de aşçıyım ben. Özüm yaptım, özüm kestim. Böyle böyle şimdi annemle töre getir, bir şeye getiriyor onu. Artık her tasurada, aşure değil de tasurada vermek zorundayız. Bir böyle başımıza şeyimiz var.
O gelenek sorumluluk.
Sorumluluk var. Yani bu sanki bir yapacağız bir sorumluluk var. Herkes öğrenir. Ben geçen bir şey yaptım, yazdır. Şimdi bunu herkese yaymışlar ya. Her köye hemen hemen veriyor. Bir insanın bir midesi var. İki mide yoktur. Yiyeceği bir yarım ekmektir. Bilemedin hadi üç çeyrektir. Şimdi her köy bunu veriyor ya. Kimisi alacak, alıyor. Ya ben doydum sağ ol, istemiyorum diyeni görmedim. Ki hem gençliğim ve çocukluğum vereceğim de nasıl alıyorum? Verir. Koyuyor, hava sıcak, tavuk döner insanı zehirler.
Hmm.
Bunun idrakındayım ben. Yani ben onu çünkü yaşamışım, görmüşüm. Ben de diyorum ki kardeşim bırakın, tamam biz vermeyelim. Biz döner vermeyelim. Biz ne yapalım? Pilav üstü, pilav yapalım. Nohutlu pilav. Üzerine tavuk koyalım. Karabiberini atalım. Bir de kaşık verelim. Bir de ayran koyalım yanına. Bağlayalım, adama verelim. Bir yenilik olsun. Ya millet ayağa kalktı. Dedim abi bu gizli yapın. Ha gidin siz yapın. O döneri görmüş ya, ele hep döner verelim. Onu görmüş. Başka bir şey bilmiyor. Yani yiyeceğin bütün kalem var. Onu sen de onu ver, öbürünü ver, şerbet ver. Ama bir şey ver. Çünkü onu ben hissediyorum ya, bu adamlar gelecek. Bu yapan insanlar yüzde doksan dokuzu anlamıyor dönercilikten. Etin sana zarar verdiğini anlamıyor.
Tavuk özellikle.
Tavuk dönerdir, alarsın arkadaşıma götüreceğim diye koy. Poşete sıcak olur. Hem sıcak hem de poşetin verdiği şey orada seni zehirler.
Bakteri üretiyor kendi kendine.
Bir adam orada Allah göstermesin bir şey olursa biz vebal altında kalırız. Ben bunu düşünüyorum dedim, bu attım öneri attım onları. İşinize gelirsin, olmasa siz bilirsiniz, dedim size. Çünkü şey yoktur. Ee, ileri göreceksin ki amaç nedir? Gelen insanı da zor durumda bırakalım. Sen de zor durumda kalma. Da demiyor ki ay köşede yiyordu. Ya gelin beraber yapalım. Kemal al bu parayı. Et ben de sana ortak olmak istiyorum. Bunu yirmi değil otuz yapalım. Yok. Ben özüm köyümde vereceğim. E ver o zaman. Hem ben arada ne bileyim köylerim var. Beş dakika çekmiyor. Yani beş kilometre içinde beş kilometre içinde on tane köy var. Toplasın hepsinde beş kilometre var. Üç yerde yemek veriyor, dört yerde yemek veriyorlar. Şimdi acıkır mısın sen? Acıkmazsın ki. Ama desinlere yapıyorlar. Sen iki bin dokuzdan önce var mıydı? Yok. Kimse vermiyordu. Ne oldu birdenbire bu şey sesiniz siz?
Sen başladın.
Aa, ben onu demez, sen şey yapmaz. Sen öyle çok mal mesele gelip mal döneceğiz. Kaç tane? iki yüz tane. Keserdim, yarım hazırlardım, poşete koyardım, al götür. Veyahut da keserdim, bir tavaya koyardım, al götür dedim, orada ısıt. Gelene yap ver. Pardon ya bunun için değil.